Ha ha ha. Elimde para, göğsümde yara, bir yüzüm beyaz, bir yüzüm kara. Aptala anlatırım anlatmam sana, canın çıkar eksilir kumbara. Çıkmaz sokağa sap ya da git bi yol ara, bi ninja olurum kafamda bandana. Gözünü aç aykol, yol yakınken kaybol. Altındaki masteng değil gondol, masallarda kazanır bad boy. Kafamda full cap, ben kovboy, ben biti patlatırım tam combo. Işıkta parlarım aynı bir fosfor, hızlı giderken çıkar şarampol, kendini kurtrırken bırakırsın tampon. Kafamdaki full cap, Midas uzun kulaklı merkep, eşşeği adam etmez en kral mektep. Tam bir israfsın nefes almayı terk et. Kafamdaki full cap, Midas uzun kulaklı merkep, eşşeği adam etmez en kral mektep. Tam bir israfsın nefes almayı terk et. Ah, nefes almayı terk et, beklet, fikirlerin olun üretken, bildiklerini unutur tüketmen. Kenara çekilip ipini çekerim elimde makina, dilimde tekila, konuşma çıkıp da engelim çok, durduran yok, koysalar barikat sana olmaz toleransım, dikilir karşıma hasmım, çekerim tetiği olmaz kaygım. Baba olsa da yorgun, havada asılı asırlık koku, aptala anlatıp atıştır boku, hayatı anlatmaz asla bir okul. Benim liriklerim aynı Tolstoy, gelip de yanıma sokul. Kafamdaki full cap, Midas uzun kulaklı merkep, eşeği adam etmez en kral mektep. Tam bir israfsın nefes almayı terk et. Kafamdaki full cap, Midas uzun kulaklı merkep, eşeği adam etmez en kral mektep. Tam bir israfsın nefes almayı terk et.